O arada bizim gündemimizin dışında çok önemli bir mevzu. Hazır olduğunuzda başlayabiliriz arkadaşlar.
Hazır mısınız? Hazırız Fatih.
Değerli basın mensupları, Milletin Evi, Milli Görüş'ün adresi Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ne hoş geldiniz. Genel Başkanımız Sayın Fatih Erbakan başkanlığında Merkez Yürütme Kurulu toplantımızı icra ettik. Alınan kararları ve değerlendirilen gündemi sizlerle paylaşmak üzere burada bulunuyorum. Bildiğiniz gibi Türkiye'nin ve dünyanın bir numaralı gündemi Gazze ve İsrail'in bitmek bilmeyen saldırıları. Bu konunun unutulmasından yana değiliz. Bu konuyu unutturmayacağız. Rahmete inanan, merhameti olan, vicdandan, ahlaktan, insanlıktan nasibini almış bulunan herkesin Gazze konusundaki duyarlılığının tanığıyız. Gazze'de 13.500 insan sivil katledildi. Bunun adı devlet terörüdür. Biz adını ilk günden koyduk. İsrail bir devlet değil, terör örgütü olarak hareket etmiştir ve Gazze'de 13.500 masum sivili katletmiştir. 2 yıldır devam eden Rusya-Ukrayna savaşında öldürülen sivillerin sayısı İsrail'in Gazze'de 40 günde katlettiği kadın ve çocukların sayısından daha az. Dünya bu drama seyirci kalıyor. Dünya işlenen savaş suçlarına seyirci kalıyor. Dünya soykırıma seyirci kalıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana tarihe geçen en büyük soykırıma tanıklık ediyoruz. Ne yazık ki tanıklık ediyoruz. Elimizden tanıklık etmek dışında bir şey gelmiyor. Ama İsrail'i teşvik edenler, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği, Almanya, İngiltere, Kanada, Fransa, İtalya başta olmak üzere İsrail'i teşvik eden devletler soykırıma sadece tanıklık etmiyor, aynı zamanda soykırım suçuna iştirak ediyor. İsrail'le birlikte bu saydığımız uluslararası örgütler ve devletler de Gazze'de işlenen soykırım suçunun ortağıdır. İlk günden beri ifade ettik. Orada bir suç değil, iki suç değil, uluslararası hukukun kesin yargılanmayı gerektiren 3 başlığı ihlal ediliyor. Gazze'de savaş suçu işleniyor.
Fosfor bombalarıyla saldırılar düzenleniyor. İnsanlığa karşı suç işleniyor. Hastaneler, okullar, mabetler, barınaklar, sığınaklar bombalarla yok ediliyor. Ve İsrail Gazze'de ayrıca soykırım suçu işliyor. Bir halk hedef gözetilerek ırkından, inancından, duruşundan dolayı katlediliyor. Sistematik bir şekilde katlediliyor. Hedef gözetilerek kadınlar, çocuklar, bebekler kundaklarında öldürülüyor. Yaşlı insanlar öldürülüyor. Hastaneler bombalanarak yaralıların bile yaşama umudu yok ediliyor. Enerji nakil hatları kapatılarak, akaryakıt sevkiyatı durdurularak, ameliyathanelerin çalışmaması, küvezlerin çalışmaması temin ediliyor. Yaralıların öldürülmesi suretiyle ayrıca cinayet suçu işleniyor. Buna nasıl kayıtsız kalalım? Bunun karşısında nasıl sessiz kalalım? Biz bir siyasi partiyiz, bir muhalefet partisiyiz. Elimizde devletin gücü yok, imkanları yok. Devletin enstrümanları elimizde mevcut değil. Dolayısıyla biz ancak kınayabiliyoruz, lanetleyebiliyoruz. Soykırımı unutturmamak için hatırlatma gayreti gösteriyoruz. Ama iktidarın, iktidarda bulunanların yapabilecekleri var, yapmaları gerekenler var. İncirlik'e dikkat çekiyoruz başından bu yana. Kürecik radar üssünün kapatılması gerektiğine dikkat çekiyoruz başından bu yana. Ceyhan'dan İsrail'e akaryakıt sevkiyatının durdurulması gerektiğine dikkat çekiyoruz başından bu yana ve yine Türkiye'nin onlarca farklı limanından yüzlerce farklı gemiyle İsrail'e devam eden lojistik sevkiyatın durdurulması gerektiğine dikkat çekiyoruz. İnşaat malzemelerinin sevkiyatı devam ediyor. Gıda maddelerinin sevkiyatı devam ediyor. Tekstil ürünlerinin sevkiyatı devam ediyor. Orman ve çelik ürünlerinin sevkiyatı devam ediyor. Akaryakıt ve akaryakıt ürünlerinin sevkiyatı devam ediyor. Söylemden ibaret kalacaksa, söylenenler eyleme dönüşmeyecekse, Gazze halkının yanındaki duruşumuz bir eylemle geliştirilmeyecekse, çok konuşmanın, hep konuşmanın ne anlamı var, ne gereği var, ne önemi var? Biz bu dramı unutmayacağız ve bu dramı unutturmayacağız. Çünkü biliyoruz ki bugün hedef Gazze'dir, Batı Şeria'dır. Yarın Ürdün, sonra Suriye, sonra hedef bizim sınırlarımız olacaktır. Dolayısıyla uyanık olmak, dikkatli olmak, İsrail'in Siyonist politikalarına karşı hem bilinçli ve dik bir duruş ortaya koymak hem de toplumu ve gençleri bilgilendirmeye çalışmak hepimizin boynunun borcudur. Değerli basın mensupları, Diğer konular. Elbette ki hayat devam ediyor, dünya dönüyor ve insan ihtiyaçları da başka konu başlıklarını konuşmayı, tartışmayı, gündemde tutmayı beraberinde getiriyor. Öteden beri konu olan staj ve çıraklık mağdurları ile ilgili bir gündemimiz var. Sizlerin bildiği, kendilerinin çok daha iyi bildiği bir konu. Bildiğiniz gibi EYT diye bir problemi vardı Türkiye'nin. Emeklilikte yaşa takılanlar, yani prim gün sayısını dolduran, çalışması gerektiği kadar çalışan ama yaş haddine ulaşmadığı için emekli olamayan, emekli maaşı alamayanlar. Bir düzenleme yapıldı. EYT'den emeklilik bekleyenler emeklilik haklarına kavuştu. Ama diğer birçok düzenlemede olduğu gibi adalet ve hakkaniyet kavramı gözetilmedi. Basamak sistemine dikkat edilmedi. Kademeli geçişe imkan verilmedi. Verilmeyince de bir problem çözülürken beraberinde başka birçok problemi getirdi. Bunlardan biri staj ve çıraklık mağdurları. EYT emekliliğine tarih alınan tarihten önce staj ve çıraklığa girişini yaptırmış olanlar ama staj ve çıraklık süreleri çalışma sürelerine sayılmayanlar. Yüz binlerce insanımız bu konuda mağdur durumda, yaşıtları, akranları emekli olurken kendileri emeklilik haklarından yararlanamadılar. Anayasal eşitlik ve adalet ilkesi gereği staj ve çıraklık mağdurlarının EYT emeklilik düzenlemesinden kademeli bir şekilde istifade etmelerine yönelik olarak kanun teklifimizi hazırladık, imzayı açtık. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na teslim ediyoruz. Gerek iktidar, gerekse mecliste temsil edilen diğer muhalefet gruplarının sahip çıkmaları halinde bu kanun teklifi komisyonlarda öne alınacak, genel kurulda ele alınacak, kanunlaşacak ve mağduriyet ortadan kaldırılacaktır. Bir diğer konu, kademeli emeklilik için bekleyişi devam edenler. Dediğim gibi EYT problemi çözülürken kademeli sistem ihdas edilmediği için bir günle emeklilik hakkı 17 yıl ötelenenler var. Aynı tarih baz alınıp bir gün sonra iş girişi olduğu için biri 43 yaşında emeklilik hakkını kazanmışken ve maaşını almaya başlamışken bir diğeri bir günle emeklilik hakkını kaçırmış olduğundan dolayı 17 yıl daha çalışması, prim ödemesi ve ondan sonra emeklilik hakkını elde edebilmesi gibi bir durumla karşı karşıya kalındı. Bunu vicdani bulmuyoruz. Bunu hakkaniyetli bulmuyoruz, adaletli bulmuyoruz. EYT düzenlemesi yapılırken Yeterince çalışılmadan, tartışılmadan, düşünülmeden yapılmış olmasından kaynaklı bu problemin ortadan kaldırılması için de kanun teklifimizi Cuma gününe kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne vermiş olacağız. Temennimiz kademeli emekliliğe ilişkin kanun teklifinin Yeniden Refah Partisi tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verildikten sonra bir an önce komisyona havale edilmesi, komisyonda görüşmeleri yapılarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na indirilmesi, Genel Kurul'da da iktidar ve muhalefet partilerinin desteğiyle bu teklifimizin yasalaşmasıdır. Haksızlığın ortadan kaldırılması için bu gereklidir. Adaletsizliğin düzeltilmesi için bu düzenleme elzemdir. Bu konulara siyasi değil, vicdani, hukuki ve hakkaniyetli bir duruşun gereği olan bakış açısıyla yaklaşıyoruz. 6284 sayılı kanunla ilgili düzenlememizi de önümüzdeki haftaya yetiştirme düşüncesindeyiz. Hem kadının şiddetten korunması, hem aile birliğinin ve bütünlüğünün korunması, hem ailenin diğer bireylerinin korunması konusunda çok hakkaniyetli, çağın gereklerine uygun, kadının hukukunu korurken ailenin tüm bireylerine de aynı koruma kalkanını oluşturacak olan, aile bütünlüğünü sağlayacak olan, ailede huzuru sağlayacak olan ve geniş toplumsal kesimlerden de destek almasını umduğumuz çalışmamızın hazırlıkları genel merkezimizde ve meclisimizde devam etmektedir. Değerli basın mensupları, geriye dönük bir iki konuyu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Malumunuz Türkiye'de engelli bireylerin toplam nüfusa oranı %10 civarında. Ama kamuya personel alımında maalesef hakkaniyetsiz bir yaklaşımla engellilere kamu personeli alımında tanınan kontenjan sadece %3'ten ibaret. Engelli bireylere kamuya alımlarda tanınan %3'lük kontenjanı iki kat artırarak %6'ya çıkarmayı öngören kanun teklifimizi de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na vermiş bulunuyoruz. Temennimiz bu teklifimizin de bir an önce komisyona ve genel kurula gelmesi, iktidarın ve muhalefetin desteğiyle yasalaşması, yasalaştıktan sonra da engelli vatandaşlarımıza kamuya alımlarda %6 kontenjan hakkının tanınmasıdır. Bir haksızlık var devam ede gelen, bu haksızlığın bir an önce ortadan kaldırılması bekleyen yüz binlerin haklı bekleyişidir ve Yeniden Refah Partisi bu kesimlerin de sözcüsüdür, sesidir. Bir diğer konu, süresiz nafaka ile ilgili kronik problem.
Malumunuz kısa süreli evliliklerden sonra bile taraflardan biri diğerine sürekli nafaka verme yükümlülüğüyle karşı karşıya kalabiliyor. Bugünkü hukuk sistemimizin getirdiği düzenleme bu. Kısa süreli bir evlilik ve bu evliliğin boşanmayla sonuçlanmasından sonra taraflardan birinin yek diğerine ömür boyu devam edecek nafaka ödeme yükümlülüğü. Bu adil değil, hakkaniyetli değil, vicdani değil. Aslına bakarsanız kanuna uygun ama hukuki de değil. Taraflardan biri diğerine ömür boyu niye nafaka ödemek mecburiyetinde kalsın? Birlikte olan çocukları için zaten iştirak halinde bakım nafakası var, o ayrı bir konu. Bir eşin ayrıldığı eşe ömür boyu nafaka ödemesini adil ve hakkaniyetli bulmuyoruz. Ama ihtiyaç sahibi olan tarafın kendi başına çaresizliğiyle baş başa bırakılmasına da taraftar değiliz. Dolayısıyla düzenlememizi içeren kanun teklifimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduk. Evliliğin boşanmayla sonuçlanması halinde nafaka süresini 5 yılla kısıtlamayı öneriyoruz. 5 yılın sonrasında nafaka alan tarafın hala bakım nafakası ihtiyacı devam etmekte ise bu ihtiyacın Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda oluşturulacak fon üzerinden, yani devlet tarafından karşılanmasını öneriyoruz. Devletin yapması gereken sosyal bakım yükümlülüğünü taraflardan birinin üzerine bırakmayı adil ve hakkaniyetli bulmuyoruz. Hakka aykırı olduğu için de hukuka uygun görmüyoruz. Kanuna uygun olabilir ama süresiz nafaka kanuna uygun olsa da hukuka uygun değil. Hukuka, vicdana, toplumun genel örf ve adetlerine uygun olmayan bu kanun maddesinin hükmünün kısa sürede değişmesi lazım. Aile birliği zaten dağılmış. Ayrılan eşlerin yeniden yuva kurabilmesi için, çocuklarının bakım edimini rahatlıkla yerine getirebilmesi için, nafaka ödeyen tarafın diğer taraf üzerinde psikolojik ya da sosyal baskı oluşturmaması için mutlaka bir hakem, düzenleyici, tamamlayıcı, adeta bir aile büyüğü olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin devreye girmek mecburiyeti vardır. İşte yaptığımız düzenleme tam da bu hususu kapsamaktadır. Maksimum nafaka süresi 5 yılla sınırlı olacak. Devamında bakım ihtiyacı var ise bunu Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı devlet fonundan karşılayacak. Son bir başlık sizlerle paylaşmak istiyorum. Yeniden Refah Partisi olarak Yaklaşan yerel seçimlere Türkiye'nin bütün il ve ilçelerinde hazırlanıyoruz. 81 il ve ilçelerinde seçimlere girmek üzere çalışmalarımızı yürütüyoruz. İlk etapta 50'ye yakın belediye başkan adayımızı Cuma günü Ankara'da kamuoyuna tanıtacağız. Hemen arkasından bir 50 belediye başkan adayımızın daha tanıtımını sağlayacağız ve Aralık ortalarına kadar Türkiye genelinde il, ilçe, belde ve tabii temelde büyükşehir belediye başkan adaylarımızın kamuoyu tanıtımlarını gerçekleştirmiş olacağız. Bu arada belediye meclisi üyesi adaylarımız, il genel meclisi üyesi adaylarımız için de çalışmalarımız devam ediyor. Yeniden Refah Partisi'nin 31 Mart 2024 yerel seçimlerinin en yüksek çıkışını yapan parti olacağına inancımız tamdır. Kadınları ve gençleri Yeniden Refah Partisi'ne adaylık için teşvik ettik, ediyoruz. 30 yaşına kadar tüm bireylerden Yeniden Refah Partisi olarak tüm kategorilerde adaylık başvuru ücretlerini kaldırdık. 30 yaş altı kadın erkek tüm gençlerimiz büyükşehir, il ilçe, belde, İl Genel Meclisi ve Belediye Meclisi üyesi adaylıklarımıza tamamen ücretsiz olarak başvurularını yapabilirler. Parti Genel Merkezimizin iradesini hem topluma hem de teşkilatlarımıza bir kere daha ifade ediyorum. Yaklaşan yerel seçimlerde Büyükşehir Belediye Başkan adaylıklarından belde belediye başkan adaylıklarına kadar, il genel meclislerinden belediye meclisi üyeliklerine kadar tüm kategorilerde en eğitimlilerimizi, en donanımlılarımızı, en vizyonerlerimizi, en genç ve en enerjiklerimizi en öne çıkarma azim ve kararlılığındayız. Aday adayı olmayı düşünüp henüz kararını netleştirmeyen kardeşlerimizden adaylıklarını bir an önce hızlandırmalarını bekliyoruz. Türkiye'nin yönetiminde bugün söz sahibi olma iradesini ortaya koymayanların yönetimdeki sorunlardan yakınma hakları da yoktur. Her kim ben olsaydım şöyle yapardım diyorsa Yeniden Refah Partisi'nden aday olmaya kendilerini davet ediyoruz. Ben olsaydım şöyle yapardım, şöyle yönetirdim, kaynakları böyle kullanırdım, belediye başkanı olsaydım şehirler için şu çözümleri gerçekleştirirdim diyen kadın erkek, genç ihtiyar ama özellikle de genç bütün kardeşlerimizi Yeniden Refah Partisi'nden aday olmaya davet ediyoruz. Partimizin tüm adaylık kriterlerinde kapıları proje sahibi vizyoner adaylara sonuna kadar açık.
Sonuna kadar açığız ve yaklaşan yeni seçimlerin, yerel seçimlerin en yüksek çıkışı yapan partisi biz olacağız. Tabii son başlık demiştim ama notlarıma bakarken bir başlığı atladığımı gördüm. Onu da sabrınıza sığınarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, gıda enflasyonu devam ediyor. Hükümetin enflasyonla mücadele programının farkındayız. Gerek Hazine ve Maliye Bakanı'nın, gerekse Merkez Bankası Başkanı'nın sıkılaştırma politikalarıyla enflasyonu kontrol altına alma gayretlerini biz de izliyor, takip ediyoruz. Temennimiz faizleri daha da fazla artırmak mecburiyetinde ya da zorunda kalmadan enflasyonun dizginlenebilmesidir. Bir diğer temennimiz yeniden refah iktidarına kalmadan mevcut hükümetin ekonomideki problemleri çözmesi, halkımızı rahatlatması, enflasyonu tek haneli rakamlara indirmesi, mutfaktaki gıda enflasyonu ateşini söndürmesidir. Sorunlar çözüm için bizi beklesin bencilliği içinde değiliz. Bu problemler bir an önce çözülsün, çözen kim olursa olsun. Bizim için önemli olan halkımızın huzuru ve refahıdır. Yeniden Refah Partisi'nin siyasetinin öznesi aziz milletimizdir. Milletimiz bir ya da birkaç probleminden bugün behemahal kurtulsa bu bizim için sadece memnuniyet kaynağı, memnuniyet vesilesi olur. Ama görüyoruz ki köylünün ürünü tarlada dalında para etmiyor. Vatandaş pazardan manavdan alacak parayı cebinde bulamıyor. Burada bir çarpıklık var. Bu bir sistem sorunu. Tarım Bakanımızı planlı bilinçli tarımsal üretim için daha gayretli çalışmaya davet ediyoruz. Keza Ticaret Bakanımızı çarşının, pazarın, manavın, marketin, toptancı hallerinin, sebze meyve hallerinin kontrolü için daha gayretli, daha dikkatli çalışmalar yapmaya davet ediyoruz. Bu basın toplantısına gelmeden önce Adana Kozan İlçe Başkanımız Abdullah Baysal'ı aradım. Kendisi narenciye üreticisi. Mandalina ve limon dalında kaç para diye sordum. Mandalina dalında 2 lira, limon bedava. Yani dalından toplamaya gitseniz köylü sizden limon için para almıyor. Mandalinanın kilosu da dalında 2 lira. Dalında 2 lira olan mandalinadan, dalında 1 lira bile olmayan limondan üreticinin para kazanabilmesi mümkün değildir. Bu durum yönetilmediği takdirde köylüyü üretimden uzaklaştırır. Köylü narenciye üretiminden, hububat üretiminden, sebze meyve üretiminden uzaklaşacak olursa yakın gelecekte bugün dönüp bakmadığımız gıda maddelerine ulaşacak imkanlardan mahrum kalırız. Köylü korunmalıdır. Üretici köylü teşvik edilmelidir. Akaryakıt konusunda, enerji konusunda, gübre konusunda, zirai ilaçlar konusunda köylü korunmalıdır. Tarım üreticisi en çok da toptancı halleri konusunda korunmalıdır. Hal yasası bir an evvel çıkarılmalıdır.
Üreticinin tarladan, bağından, bahçesinden şehirlerdeki pazar, manav reyonlarına gelinceye kadar ki süreçleri dikkatle takip edilmelidir. Bugün üreticisini koruyamayan bir anlayışın yarın tüketicisini koruyabilmesi mümkün değildir. Dalında mandalina 2 lira, limon bedavaysa gelecek yıllarda bu mandalina, bu limon şehirlerde ulaşılamaz hale gelecek demektir. Tarım üreticisi korunamadığı takdirde gıda enflasyonunun kalıcı olarak dizginlenebilmesi mümkün değildir. Gıda enflasyonu dizginlenemediği takdirde de toplam enflasyonun tek haneli rakamlara indirilebilmesi mümkün değildir. İyi niyetliyiz, çözüm bekliyoruz. Çözümün bir an önce bulunması için yol ve yöntem öneriyoruz. Gerektiğinde dua ediyoruz, sorunları seslendiriyoruz ve elbette ki çözümü hükümetimizden bekliyoruz. Sizlere de teşekkürlerimi ifade ediyorum. Var mı sorusu olan?
Benim bir sorum var.
Hay hay, buyurun.
Gündemde yoğun olarak tartışılan birkaç gündür 50+1 tartışması var. Onunla ilgili Sayın Devlet Bahçeli de bugün açıklamalarda bulundu. Onunla ilgili parti adına açıklamalarda bulunabilir misiniz?
50+1'i savunacak değiliz. 50+1'e karşı çıkacak da değiliz. Demek istediğim şudur. Yeni Cumhurbaşkanlığı seçimine 4 yıldan fazla bir süre var. Daha 14 ve 28 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı seçiminden çıktı Türkiye. Bugün tartışmamız gereken konu 50+1 değildir. Bugün tartışmamız gereken konu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin seçim esası değildir. Daha o zamana çok var. Eğer ki 50+1 sisteminden duyulan bir memnuniyetsizlik varsa hazırlamayı düşündükleri anayasa paketinin içerisinde getirirler. Biz de değerlendirmemizi yapar ve fikrimizi söyleriz. Ama Türkiye'nin öncelikli gündemi enflasyondur, ekonomidir, gıda enflasyonudur, vatandaşımızın geçim problemidir, konut kiralarıdır, konuta ulaşamamaya yönelik problemlerdir. Bugünün ekonomik problemlerini, sosyal ve toplumsal problemlerini %50+1 tartışmasının gölgesinde bırakmaya taraftar değiliz. Başkanlık sistemi getirilirken 50+1 sisteminin kerametlerinden söz edildi. Bugün ne oldu da 50+1 sistemine yönelik bir pişmanlıktan bahsediliyor? Çarpık ittifaklar oluşturduğu söyleniyor. Biz buna öncesinde dikkat çekmiştik. Elbette ki 50+1'i bulmak için siz birileriyle ittifak yaparsanız geri kalan herkesin 50+1'i bulabilmek için çarşıda pazarda ne varsa bir araya gelmesi gerekir. Yani altılı masa da olur böyle bir durumda, 16'lı masa da olur. Dolayısıyla karşıdaki ittifakı oluşturan bu taraftaki 50+1 mecburiyetidir. Türkiye artık her vesileyle sistemi tartışmak mecburiyetinde olan bir ülke olmamalıdır. Yargıtay ile Anayasa Mahkemesi'nin arasındaki yargı krizinden de biz muzdaribiz.
İki yüksek yargı organı birbirine girecek olursa, Yargıtay'ın hakimleri Anayasa Mahkemesi'nin hakimlerine meydan okuyacak olursa, Anayasa Mahkemesi'ndeki hakimler Yargıtay'daki hakimlere aynı üslupla karşılık verecek olursa vatandaş olarak biz kime güveneceğiz? Yargıtay'a mı, Anayasa Mahkemesi'ne mi? Ülkeler anayasayla yönetilir. Devlet demek anayasa demektir. Anayasasız devlet olmaz. Sabah akşam anayasasını tartışan bir devlet de olmaz. 6 ayda bir anayasa değiştirmeyi tartışan bir devlet de olmaz. Kurumlara güven kanunlardan dolayıdır. Kanunlara güven anayasadan dolayıdır. Anayasaya güven adında saklıdır. Anayasa. Sabahtan akşama, akşamdan sabaha üzerinde kalem oynatılmaması gereken bir yasadır. Sık sık anayasa değişikliğini gündemimize alıyor olmamızın temel sebebi şudur. Anayasa değişiklikleri geniş zeminlerde yapılmıyor. Geniş toplumsal katmanlarda tartışılmıyor. Üniversitelerin görüşü alınmıyor. Kamu kurumlarının görüşü alınmıyor. Muhalefetin görüşüne yeterince değer verilmiyor. Sendikaların, sivil toplum örgütlerinin, sermaye ve medya gruplarının görüşleri derlenip toparlanmıyor. Kapalı kapılar ardında anayasa değişikliği yapıldığı zaman 6 ay sonra yeniden değişimi de gündeme alınabiliyor. Dolayısıyla yeni yapılacak olan anayasanın iktidarıyla muhalefetiyle toplumsal uzlaşıyı gerçekten yansıtan kalıcı bir anayasa çabası olması gerektiğini ifade ediyoruz ve anayasa çalışması yapanlardan da bunu rica ediyoruz. Bizim 5 milletvekilimiz var. 325 milletvekilimiz olsaydı çok mükemmel dört başı mamur bir anayasayı iktidarıyla muhalefetiyle bütün parlamento zemininin katkısına açık hale getirebilirdik. Seçim kazanmaya yönelik, günü kurtarmaya yönelik anayasa yapılmaz. Anayasa sistemi kurtarmaya, kurumları çalıştırmaya ve geleceği dengeli ve yönetilebilir bir gelecek olarak inşa etmeye yönelik olarak yapılır anayasalar. Bu bağlamda bu şuurla hareket edilirse Türkiye'nin gündeminde her geçen gün yeni bir anayasa tartışması ya da teklifi yer almayacaktır diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Anayasa.